Dans etmem gerekiyor oğlum. Dans etmem gerekiyor oğlum. Evet. Arkadaki sesten gördüğünüz gibi bugün Mommy oynuyoruz. Ama sizin annenize değil. Yani karşımdaki India korku oyunuyla. Lafı hiç uzatmadan Mommy'ye giriyoruz.
Treat me like white.
Bölüm 1. Ev. Allah. Geldik yine. E, kapı mı? Kapı mı çalıyor? Merhaba. Merhaba. Aldım ha bunu. Aç. Adam gelmesin bak. Allah. Olmuş oğlum buraya. Allah. Lan büyü mü yaptınız buraya? Mami. Mami büyü mü yaptınız? Japonca yazılar. Bu ne lan? Ben anlamıyorum. Ne oluyor lan? Mami. Yeni başladık daha, korkutamazsın ya. Gülme gülme. Gülme, benim de psikolojimi bozuyor, manyak mısın? Bunlar bebek mi lan? Allah. Lan şeymiş bunlar. Acaba bu ayakkabılar bizim mi? Dırı dı dı falan. Dur. Burada bir şey yok o zaman. Burada biri gülüyordu <laughs> diye. Düşünsene bunlar gülüyor. Aç. Mami. Neredesin? Bu ne lan? Fener mi oğlum bu? Lever mı? Oğlum ne bu? Bunu da al. Bunlar ne işe yarar? Bunlar ne? Bal şeyi gibi. Şu fenerle bir bakalım. Arkamızdan Mami gelmez. Lan. Oy, odaya bak lan. Oy. Kalp mi lan bunlar? Lan voodoo bebeği bu galiba. Voodoo mu lan bunlar? Aman ey. Lan bunlar kanlıymış ya zaten. Bu da bir tane kız gülüyordu <laughs> diye. Nerede lan o? Sen neredesin? Dur lan. Dur oğlum. Fener. E miydi lan? Fener nerede? Fener yanmıyor. Fener niye yanmıyor lan? Allah Allah. Fener. Fener. Fener'e bir şey oldu. Fener yanmıyor şu an. Fener açılmıyor. Fenersiz mi gideceğiz desem yok, saçma olacak. Neyse yürü ya. Vallahi fener yok şu an. Allah! Aa, Mami bu muydu? Lan bu tablo şey gibi, zenginlerin evinde böyle bir tane kitabı çekersin, o şey olur. Oradan kapı açılır, oradan kapı açılır, onun gibi bir şey oldu bu. Ama şu feneri ya bırak, fenersiz gideceğim ben ya. Allah! Oğlum biz bunların hepsini çevireceğiz, ne yapacağız? Bunu da çevir. Ya Çincem yok. Çincem diye bir şey de yok da. Japonca falandır herhalde. Abi ben anlamamak. Burada bir şey var ya. Yürü gideceğim. Fenersiz gideceğiz. Burada ampul mü lan bu? Ya, ampul değil. Oo, bu kapıya gir o zaman. Aa, o Allah! <gasps> Lan kurban yapmışlar burada. Oo, ben bunu nasıl çözeceğim? Ben bunu ne yapayım? İtiyor mu, çekiyor mu ki? Ha, itiyorum galiba. Ha yok, kaldırıyormuşum lan. Çekiyor mu böyle? Bu ne? Bu nasıl bir inek mi? Bu nasıl bir yaratık lan? Mami. Mami kurban yapmış sana. Allah Allah. Oo, ben niye alamıyorum? Hiçbir şey alamıyorum şu an. Tövbe. Hadi. Sinir oldum. Mami gel yardım et la. Ulan biz bu anahtarı alamıyoruz. Oh şükür. Oh. Vallahi 50 kere bastım. Bunu buraya çeksek belki yanar. Ne diyorsunuz? Yakan lan oğlum, ben kendimi sıkıştırdım. <gasps> Kafamı. Ha çek gel şöyle. Ha oh. Vallahi kendimi sıkıştırdıydım ha. Ha, yerdeki çakma. Yap bakayım.
Şükür. Aa, ne oluyor lan? Aa! Mami mami yok. Mami yok, mami yok. Mami yok. Ne oldu lan? Biri mi geliyor lan? Vallahi bir şey yapmadım mami. Ben bu karanlık yere nasıl gideceğim fenersiz acaba? Derinlere doğru gidiyoruz. Derinlere kör kör gidiyoruz. Ben nereye gittiğimiz hakkında hiç fikrim yok. Allah. Ne oldu lan? Göremiyoruz ki önümüzü. Ne oldu lan? Allah! Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? What the fuck? Oğlum ne oluyor? Selamünaleyküm. Bir oyun oynuyoruz. Nasıl bir oyun biliyor musunuz? 8 tane şey gideceğiz, koridor. 8 koridorun sonuna ulaştığımızda çıkışı bulabileceğiz. O yüzden evet, şimdi burada bir anomali yok herhalde. Varsa geri gidiyoruz. Böyle değişik bir oyun mantığı var valla. Tam anlamış değilim. Bence ileri gideceğiz. Pek bir şey yok gibi. Her yere bakmamız lazım. Orada vardır belki, bakalım. Hala sıfır değil. Burada bir anomali varmış. Bakıyoruz 8. Adamda bir gariplik var mı? Yok. Yok yok. Doğru burası. Selamünaleyküm. Yok, bu adam normal. O ne lan? Geri git, geri git, geri git. Öyle bir tablo yoktu. Öyle bir tablo yoktu. Evet. Birinci şeye geçtik. Bu oyun bence hızlı bitecek gibi. Abi benim elimde olduğu için. Bu adam ne yapıyor? Ne yapıyorsun kardeş? Şey yok burada. Harbi bir şey yok abi. İleri gideceğiz o zaman. Mı? Bakalım yere yukarıya. Evet, ileri. İkinci mi? Yes. Çok hızlı ilerliyoruz ha. Hep aynı yerlere geliyoruz. Oyun bize bir oyun oynuyor. Tamam tamam. Bu adam ne yapıyor? Ne haber? Tamam, bu normal. Normal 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 normal. Normal. Devam edelim. İnşallah sıfır değildir. Hadi. Hadi. Hayır. Olmadı. Ya abi. Anomali varmış. Ama ben bulamadım. Allah Allah. Bulamadım. Nasıl bulamadım ya? Şu an çok şaşkınım ha. Burada yok. Birim o zaman. Hala sıfır. Oha. Bakmadığımız her yer bir yer var mesela şu an galiba. Işık o tamam, bu tamam, o tamam. Tamam tamam tamam. Geri git, tövbe estağfurullah, çok korktum ha. Anomali bu. Devam kardeş. Bunun arası bu kadar açık mı? Açık. Tamam bu tamam bu tamam bu tamam. Bu adam ne yapıyor? Ne yapıyorsun? İyi, ben de. Baksak yok. Yes 2. Bu oyun çok hızlı mı sürecek acaba? Oo. Orada kamera var. Tamam. Tamam bu tamam. Ben tam bir şey görmüş değilim.
Bu adam da bir şey yapmadı. Şu an bir şey yok bence. Ne diyorsunuz? Bence şu an bura 3. Yes! İşte bu. Koş bakalım. O ne lan? Geri dön, geri dön. 4. Tamam burası. Çok mu açık burası değil. Hadi ya, çok iyi gidiyoruz şu an. Selamünaleyküm, aleykümselam. Şu an çok iyiyiz. Hadi ya. Gerçekten şu an burada hiçbir şey yok bence. Hadi ya. Hadi 5 olsun lütfen. Yes! İşte bu. Hadi çok yaklaştık. Baya baya yaklaştık şu an. Hadi. Lütfen. Kamera var orada. Bura tamam. Burası tamam. Tamam. Tamam tamam. Bu adam nasıl? İyi. Anomali yok bence. Lütfen olmasın ya. O kadar geldik. Hadi ya. Bu ne? Yeşil. Hadi. 6. Hadi. Yes. Evet. Son iki şey. İsmi neydi? İki koridor. Hadi lan. Hadi ya. 8 okey. Tamam. Hadi ya. Bu adam nasıl? Bir şey geliyor. Allah! Su geliyor! Lan su geliyor, ne oluyor? Lan su geliyor mu? Oha! Çok iyi detay. Hadi ya. Son. Bu adam biraz değişik mi? Yok, telefon tamam. O tamam, bu tamam. Korktum ya. Hadi ya. Hadi 8 olsun hadi. 8 olsun bitsin. Yes! Bitti mi? Ne oldu? Ne oldu ya? 8'de bitmiyor mu bu? Exit 8'de diyor. Abi. Bitti mi gitmedi mi? Allah Allah. Oyunu bitirmedim mi ben? Aa bitti. Bitiyor. Ya ben demedim ya. Şu oyunları bir zor yapın ya. Ya bana dayanmıyor ya. Ya abi bu kadar sigma olmak zorunda değilim ya.